Bu benim bir tane pusula. Bu pusula oluyor. Bu da benim dürbün. Bu da benim adım.
Ne var içinde?
Adım. Ve pusula.
Adın.
Ay pusula.
Ha.
Pusula içinde var.
Pusula ne?
Pusula saat demek galiba.
Pusula ne? Bir gösterir misin bize?
Göstereceğim. Önce eğer dürbünü anlatınca pusulaya geçeceğim.
Tamam. İsmi de yazıyor orada. Hazine sandığım o senin. Evet.
Bu Türk bayrağı alet.
Hmm.
Türk bayrağını, Türk bayrağı gelirse, gerçek olursa ona bunu vereceğim. Bunu verince o kullanacak, bana geri verecek.
Hmm. Evet. Aa, Arya İlter. Senin adın yazıyor.
Bakın bu benim adım. Böyle babam yazdı bunu da. Dürbün.
Dürbün mü o? Aa. Ne işe yarıyor?
Bunu ya buradan bakıyoruz ya da buradan bakıyoruz. Sonra yolları buluyoruz.
Küçük tarafından bakıyorsun. Uzağa gösteriyor.
O nasıl büyüyüp küçülüyor?
Uzağa götürüyor.
Aa, küçücük oldu. Rahat taşınıyor ve açılıyor. Evet. Nasıl bakıyorsun, gösterir misin?
Merhaba.
Merhaba.
Hmm. Ha. Evet.